Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün yine Clash Royale'da devam ediyoruz. Kupa kasacağız bugün ve Kraliyet Arenası'na kadar gelmeyi planlıyorum. Umarım. Videoda bütün maçları göstermeyeceğim. Sadece <clears throat> 3 maçımı göstereceğim. Diğerlerini kesip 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 koyacağım. Umarım eğlenceli bir video olur. Şimdi bir dakika. Normal kendi destemizi kullanıyor olacağız. Evet, bu kadar. Hadi hızlıca maçımıza başlayalım. Ah. Bol şansımız diyelim. Adam Valkyrie var. Belli. Arkadan şöyle prens gönderelim. Bir tane de cadı. <clears throat> Bak o güzel oldu. Oklar. Hiç hasar yemedik. O güzel güzel güzel. Hiç hasar yemedik. Uzun süredir Clash Royale oynamıyorum. Gerçekten özlemişim. Ah, kötü bir şey yaptım. Oo, bir dakika. Ben buradan şu kanaate varım. Bu adam acemi arkadaşlar. Yani %100 ihtimalle acemi bu adam. Kuleyi verdi. Arkadan Goblin çetesi gönderdim. Sonra şeyle atağa çıkacağım. Prensle atağa çıkacağım sonra. Güzel oldu. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet, ben buna bir tane cadı atacağım. Al bakalım. Hiç hasar yemedik yine. Bak bu çok güzel ya. Kartlar sürekli döndüğü için Pekka'yı, mini Pekka'yı da çok güzel aldık. Aa, bu alev topu biraz güzel olmadı. <clears throat> Neyse. Yalnız çok iyi oynayamıyor çünkü yani ne bileyim cadı alan vuruyor. Ona şey kartı atmak da. Aldık. İyi oyundu. Evet. Biraz şanslı başladık. İlk maçımız kolay. Aa, kule birlik sandığı verdi. Bunu açalım hemen ya. Bir şey çıkmıyor zaten içinden. <clears throat> Bunları da alalım. Hiç eksik etmeyelim. Buradan kutularımızı bir açalım ilk önce. Destemiz bence fena değil. Kule kartımız da var.
Tamam, iyidir. Bebek ejderi 10 seviye olması güzel avantaj. Çok güzel vuruyor. Bu adam bizi alabilir. Tabii ben bunu sadece şeyine bakarak söyledim. Bravo dedim. Güzel sonrasında. PK göndermeyi seçti. Ben de Goblin çetesi göndereceğim bunun üzerine. Güzel. Güzel güzel. <clears throat> Şuraya bir cadı gönderelim. Aa, hayır hayır hayır. İksir sıkıntısı çekiyoruz şu anda. Bak bu iyi olmadı ama çok da hasar yemedik. O da güzel oldu. İksir sıkıntısı çekiyoruz. İksir tasarrufu. Tasarruf. Bu kule bizim midir? Evet, bu kule bizim. Adamın şu an ne demek istediğini anlamadım. Ağlama bebeğim demek istiyor yoksa gerçekten üzülüyor mu? Sinir etmeye başladı. Felaket kulesi elimizde dursun. Pekka atabilir. Çünkü Pekka atacak, evet. Ben zaten bunu attıktan hemen sonra Pekka gönderiyor. Çok bir şey değişmedi. Tamam. Güzel oldu. Goblin fıçısı gönderebilir. Böyle bir denesem hepsine vuruyor aslında ama. Bir tane vur. Teşekkür ederim. Üstten yavru ejder gönderdim. İkisi de alan vuruyor. Yani bunu göndermesi çok saçma. Düşük kupalar çok kötü oynuyor oyunu. Ben şey atar diye ummuştum. Tamam, nereye attı? Tamam, maç bizimdir ya kesin. Felaket kulesini gönderdim hiç düşünmeden ama. Ben şöyle bir ok göndereyim. Adam benim okumu olmadığını görüp o şey gönderebilir. 30 saniye kaldığına göre. Abi köprüden atacağım. Sürekli köprüden atacağım. İstediğini atabilir artık. Alan vuran kartım yok. Yanlış, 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 yanlış. Neyse, her türlü aldık. İkinci maçımız da güzeldi. Aa, aferin. Bol şans. İyi oyundu. Evet.
Evet arkadaşlar, maçlarımızı yaptık. Ve galiba son oyun olacak. Aa. Son <laughs> oyun olmayacakmış. Neyse, iki maçtan sıkıntı olmaz. Evet, Kraliyet Arenası'na geçeceğiz. Hadi bakalım maçımıza başlayalım. Şu ana kadar tüm maçlarımı kazandım. Umarım son iki maçım da iyi gider. Bol şans diledim. Şöyle hiç maç kaybetmedim. Bu benim için bir artı puan. Çok şey kaptık. <clears throat> Şöyle atalım. Ha bak. Hiç hasar yemedik. Güzel oldu. Atağa çıktı. <clears throat> Önde mini Pekka'ya destek verelim. İskelet ordusu atarsa yapabileceğim bir şey yok. Yani. Desteğe düzenleme gerekiyor. <clears throat> Ya herkesin iskelet ordusu var. Yüksek kupalarda hiç kullanılmayan karakter. Düşük kupalarda çok kullanılıyor ve çok sinirim bozuyor. Bozmaya başladı benim. Ay ya kes artık onu da ya. Neyse, şuradan cadı gönderelim. Anladığım kadarıyla adamın ya okları ya da okları veya ok, roket, çarp bunlar yok adamda. Yenmek basit olmayabilir. Gitti cadıya vurdu. Dalga geçiyor olmalısın değil mi? O kule gitti arkadaşlar. Alabilecek bir şey yok. Yapabilecek bir şey yoktu. Allah! Herif çok atak yapmaya başlayacak. Pekka bitirdi bizi. Vallahi bitirdi. Maçı döndürebilir miyim acaba? <clears throat> Çok merak ediyorum ama galiba bunun imkansız olduğunu da biliyorum. Bilmiyorum.
Bir tane vur yeterli. Benim her şeyi alıyor bu adam. <clears throat> Neyse. Kaybetmek de var ya. Adam iki tane şey gönderdi. Okları varmış lanet olsun. Bravo. Bravo. Yani. Adam orada çok iyi hata çıktı. Defans yapamadım orada. Biraz kötü oldu o ya. Evet. Desteğe küçük bir düzenleme yapıp geleceğim. Evet. Desteğe küçük bir değişiklik yaptım hemen. Goblin çetesi yerine iskeletler. Prens yerine bomba kulesi aldım ama <clears throat> yok ya, Prens'i yeniden alalım. Yeniden alalım. Oklar yerine çarp aldım. <clears throat> Bence deste şu anda bu haliyle güzel. Çarp yerine aslında barbar varili de alabiliriz. Bir dakika. Aslında güzel. Şu anlık güzel deste. Bir girelim bakalım. Bol şans dileyelim. Şimdi başlayalım. Bir cadı atalım. İskelet ordusu var bende şu anda. Anladım abi. İksirim kalmadı. İksir. Bak bu çok güzel oldu. Bayağı hasar verdik. Kule. Barbar varilini saklayacağım ya. Şövalye bence onu tutabilir. Sanıyorum. Tutar, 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 tutarsın. Ha bak ben orada şimdi bunu ataydım. Gördün mü? Benim iksir karım var. <clears throat> Abi onlar beni aldı. Çok da zorladım ben. Şimdi bunların hepsini 3 iksirli keseceğim mesela. Çok güzel vurdu yalnız. Yüksek seviyeli adamın. Benim destem birazcık ağır. Tutamıyor. Yani deste döngüsü çok yavaş. Barbar varili her zaman bulunsun.
Ben Barbar Varilini şey için almıştım. Olursun. Cadı kesinlikle keser onu. Cadı zorlanmadan keser. Ama şu korumalara da az gıcık olmuyorum be. Ah, çarp varmış orada. Güzel. Şunu gönderelim. Al bak, bunun da mini pekkası varmış. Yanlış yere attım. La gitti, fake attı herif ya. Sinirlendim. Abi hiç düşünmeden spam atıyorum ama köprüden <clears throat> buraya iskeletler gider. Ben bir daha Pekka'lara ölmem. Pekka neymiş oğlum? Bir tane daha cadı attım. Evet. Bas bas bas. Ah, neyse. İyi oyundu. Bravo. <clears throat> Erkek gibi. Evet. Ve sanıyorum ki son, yok yok, son maçımız değil ya. Şunu Kraliyet Arenası'nda evet, anlıyorum. Ha. Bunu şeyde Kraliyet Arenası'nda açacağım. Hadi bu maçımızı da yapalım. Evet, bu maçı da kazandık ve şimdi son maça geldik. Sıra son maçta. Hadi bakalım. Kraliyet Arenası'na geçeceğiz. Umarım. Evet, son maçımız. Heyecanlıyım. Kraliyet Arenası'na geçeceğiz. Oradan Donmuş Zirve varmış. Oradan Orman Arenası. Evet. Çok beklemeden hemen başlayalım. Kraliyet Arenası'na geçeceğiz. Hatta şimdi burada gözüküyor bile. Bol şans dilerim. Bak. Bu adamın şey olabilir. Güzel kartları olabilir. Bizde olmayan, çünkü bu adam bir sonraki arenada ve kaybetmiş. Ya yani kaybettiğini bilmiyorum ama galiba kaybetmiş. Verdi direkt kuleye zaten. Adama başta 3 taş mı çekeceğim ya? Üf. Başlayacağım ha.
Yok, o aldım 3 taş çektim. Adamın kesin büyüsü var. Neyse şöyle felaket kulesi atalım. Bu barbar onu alabilir mi lan acaba? Çok merak ettim. Yok lan, alamaz. Biz şu kuleyi veriyoruz yalnız. Adam comeback yapıyor.
Magic. Fireball.
Magic. <coughs> Adamın galiba büyüsü yok. Ok mok bir şey atardı çünkü. Ha, onun yerine ejder kullanıyor çakal. Of, ben bu herifi 3 taş çektim ki ya. Ne bileyim, çok basitti. Benim büyüm yok lan. Dalga mı geçiyorsun? Büyü yok. Büyü çıkartmak istesen neyse. İyi oyundu. Bu kadar bitti. Basittim bu maçta ya. Çok basitti. Ve sonunda Kraliyet Arenası'na geçtik. Hadi bakalım. Evet, yeni arena. Yeni arenamıza hoş geldik. Önümüzde daha bir sürü şey var. Hazırsanız açıyorum büyülü kutuyu. Büyülü sandığı. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Balon falan çıkarsa güzel olur. Neyse hadi bakalım. Bismillah. Yavru ejdere verdi. Bak bu güzel. Korumalar. Hadi ama artık vermeyecek misin? Ben bu adamdan güzel bir şey bekliyordum. Neyse. Bunu açalım. Kutularımızı açalım ya. Hadi be. Hiç mi çıkmazsın? Yok, hiçbir şey vermedi. Gerçekten hiçbir şey vermedi. Destansıları olabildiğince alıyorum. Lazım oluyor sonra.
Hiçbir şey vermedim mi şimdi? Dalga mı geçiyorsun ya? Şunu aç. Neyse. Ne? Kaç? Oha. Neyse, video çok uzadı arkadaşlar. Sonunda Kraliyet Arenası'ndayız. Bir şey çıkmadı ama neyse, sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.